Selam. Bugün kahkül keseceğim. Perde perçem dedikleri şeyi keseceğim. beş yaşında bir kız olduğum için dün izlediğim bir diziden etkilendim. Olağan Şüpheliler diye bir diziydi. Ceren Moray'ın saçından çok etkilendim. Şimdi burayı böyle üçgen alıyoruz. Sonra tarıyoruz ve arka taraftaki saçları topluyorum. Burada içimde dualar ediyorum inşallah güzel olur diye ve ikiye ayırıyorum. Böyle uzunlu kısalı bir sürü saç çıkıyor önüme. Islatmaya başlıyorum. Islat ıslat ıslat bitmiyor. Şimdi perde perçem nasıl bir şeydir? Birkaç fotoğrafla örnekleyeceğim. Şu internette gördüğümüz böyle tutup da böyle çevirip kesenleri sakın yapmayın. O perde perçem olmuyor, o dümdüz oluyor. Bizimkisi böyle yana doğru olandan. Aldım. Onu böyle tam ters tarafa doğru tarıyorum. Sonra diğer parçayı da, hani ortadan ikiye ayırmıştık ya, diğer parçayı da diğer tarafa, yani yüzümüzün ortasında bir X şekli olacak. Oraya doğru ayırıyorum. Sıkıca tarıyorum onları. Şimdi makası alıyorum ve şu çenemden kulağa yukarı doğru böyle kesiyorum. Şimdi diğer tarafa aynı şekilde. Çene hizasından çok da böyle aşırı kısa kesmemek lazım. Ne olur ne olmaz kontrollü gitmek lazım. Onu da aynı eşit olacak şekilde kesiyorum. Sonra olmamış, biraz daha böyle düzenleyerek kesiyorum falan filan. Buralar öyle şeyler. Ha, baktım oldu mu? Böyle açıyorum. Şimdi yüzde oval saç kesimi olmuş olacak. Şu an yaptığımız şey oval kesim. Ama çok da kısa kesmedik ki kontrollü gidelim diye. Şimdi bu perde perçeminde ortada bir tane çok böyle hepsinden kısa bir şey oluyor. Onu kesiyorum şimdi. Bir tel ama. Bir tel iki tel, çok değil. Yanları böyle tarıyorum. Sonra yanlarını kontrollü bir şekilde böyle kesmeye başlıyorum. Böyle yavaş yavaş kısalta kısalta hafif hafif böyle V şeklinde e, kesiyorum. Ama böyle aralarda da makası dik tutacak şekilde böyle aralara pıt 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 atıyorum ki çok böyle makas izi kalmasın diye. Evet, açtım. Bakıyorum. Ay, ben çok beğendim. Sonra işte bu saç tarağıyla birazcık düzleştiriyorum. Birazcık maşa atıyorum. Bayıldım. Lütfen yorumlarda olmuş mu sence filan. <laughs> Ne olur övün ve yapanlar beni de etiketlesin. Çok güzel ya. Bayıldım. Çok yani çok güzel şeylerde kullanılabiliyor. Ki normalde bana perçemmiş, kahkülmüş hiç yakışmaz ama oldu yani. Beni takip etmeyi unutmayın.